İsimler değişiyor tabii.
Bakıyorum.
Ee, Raze denemeleri olduğunu
Evet, günlük atacak.
Atarım atarım. Yayından sonra atarım Casper stories'i.
Ee, daha düzenli bir Raze oyuncusu olmadı.
We are now forced to play this game on yetmiş seksen ping because they still can't fix the servers.
Ondan dolayı bu takımın farklı e, oyunculara Raze'i kaydırmaya
Been like that for the past three days.
tercihleri olacak. Yine bir Viper tercihi var Celeste'den gelen.
So that's fun.
Nice. Let's go.
It's not an excuse. It's just for from ideal. Evet, burada biraz haklı. Ee, bu bir bahane değil. Sadece bu olayın doğrusu budur diyor. Hala serverları düzeltmediler diyor. yetmiş seksen pingle oynuyorlarmış.
Çünkü daha yüksek seviyedeki bir takıma karşı ne seviyede olduğunu e, ellerinde en güvendikleri
Ee, üzücü.
Bak dedim ben size.
Kötü haber.
Farklı klientten oynuyor diyorsunuz da kanka Türkiye sunucusundan bağlandığı için direkt yetmiş seksen yani.
Duelist, tek duelist.
Çok zor ki oğlum seksen pingle oynamak ya.
Zor, karşındaki adam
Kanka o zaman iddialar iptal ya.
Değil mi?
Aynen öyle Ferit.
Ha siktirin lan oradan.
Aynen öyle abi.
Nereye iptal amına koyayım?
Ha kanka.
Kanka ne olur
Ya ne ne
Öyle bir şey yok.
lan.
Öyle.
olur lan.
Ama sorun kanka ping sorunu ya.
Öyle bir şey yok. Öyle...
Ama ping abi.
Kardeşim bak, ping sorunu diye bir şey yok. Hakem oynatıyor mu oyunu? Bu ping'e rağmen oynatıyor. Bitti.
İnşallah oyun kopar o zaman.
Bölüm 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 çok iyi oynuyor.
Tamam bak onu dileyebilirsin.
Rally karşısında özellikle Icebox uzatmasında iyiydi.
Overall'a baktığında iyi
Gambit karşısında
Hmm.
bence ya.
ya
Bence iki, iki numarası şu an e, şey cNed'in
Kanka ama haksızlık ya. Ben pingler düştü sandım.
Evet, yani Stars'dan ne beklediğini aslında beklediğini her şeyi
Evde de yoktum, bilmiyordum.
cNed de yetmiş seksen oynuyor o zaman.
alabiliyorsun. Maçımıza yavaş yavaş geçeceğiz.
Evet, cNed de yetmiş seksen oynuyor.
Diğerlerinde ve tekrar sözü onlara bırakalım.
Ama bir tek oynuyor. Takımdaki dört kişi oynamıyorsun
Evet.
Serinin ikinci haritasındayız.
ya.
Split haritası olacak ve split haritasına geçmeden önce seride bir sıfır üstünlük. Acend tarafında Acend iyi bir oyun oynadı Bind.
Evet abi. Güya iki dakikalık ara veriyoruz.
Tuncay anla ki canım.
Ne oldu?
Tam anlamıyla kendi performanslarını gösteremedik ama onların tercih ettiği haritada.
Kakirman F P S beş kişiye sub gift'in için çok teşekkürler.
Şimdi muhakkak burada karşılaşmaya iyi başlamamız gerektiğini düşünüyorum.
Çok sağ ol. Cansın.
Evet, katılıyorum. Ee, özellikle tabii Split tarafında e, benim merak ettiğim kısmı yani Ascent'in komp, e, kompu olacak.
Bence şu an ping olayı konuşuluyor ya. Türkiye'de oynayalım o zaman bir map'i diyor bizimkiler. Eşit olsun.
Hmm.
Çünkü zaten ne oynayacağını biliyoruz.
Ha bir, bir map orada bir map burada tarzı.
Az çok görmüştük o kompda.
Ama sanmıyorum onu
Bence teklif edilebilir yani.
Ama işte bir cNed Reyna'sı olacak.
kabul edeceklerini.
Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die in the night. Lord knows, and I think I know it too. Sometimes, every time, and I reach enough.